Merhaba dostlarım. Ben Erkan abiniz. Adana'dan kalktık geldik nereye? İstanbul Bağcılar'a. Burada orman kanunları geçerli. Drone'umuz yok. İşte kameramız yok. Ne var burada? Telefonumuz var. Anlat. Nasıl kardeş? Bomba. Dostlarım kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni takip edin. Herkese lolu olur. Anaya bacıya olmaz. Sizleri seviyorum. Baş tacısınız. Sokak diliyle bir şeyler anlatmaya çalışacağım. Köyden İstanbul'a bir amcamız gelmiş. Başına neler gelmiş derler. Neler gelmiş derler. Çayımızı içelim. YouTube'umuza başlayalım. Çünkü İstanbul'da yaşamak zor. Bir şişe su 20 TL. Hemen Adana'ya gitmek lazım. Bak ben sana uyandırırım. Dostlarım sizleri seviyorum. Takipte kalın. Ya oğlum şu İstanbul var ya, ömrümü yedi benim ömrümü. Ben böyle derdim ha.
Erkan abi nasıl bir kötü yola düştün ya? Öyle demek istemedim abi.
Ya aleykümselam Remzi abi. Oğlum öyle demek istemedim de. Bak ben şu memlekete geldim var ya. Köyden. Sütten çıkmış ak kaşık gibiydim. Beni ne hale getirdiler. Benim başıma neler geldi. Sana bir anlatsam var ya. Buradan memlekete yol olur. Tren olur. Dinlemek ister mi lan?
Dinlerim abi.
Duymak ister mi lan?
Duyarım.
Dayanabilir mi oğlum? Lan ben çok acılar çektim ha var ya.
Dayanırız abi ya.
Bak ben sana uyandırırım. Ben de bir tek ne sağlam kaldı biliyor musun?
Abi biz ne yapıyoruz burada ya?
Lan millet rahatsız olacak oğlum ya. Şimdi ne yapıyoruz burada? Bunu buraya koyuyoruz. Niye koyuyoruz? Bakacağız yarın geleceğiz. Ev sahibi gelmişse tıp açılır kapı dökülür zaten. Anladın mı? Demek ki evde birileri geldi. Ayıktın mı? Olmadı mı?
Allah Allah.
Buraya koyacağım. Anladın mı? Oğlum sus bir dakika ya. Kapı aç. Ulan 44 numara ayakkabı mı olur lan? Takip et beni. Lan bari o 40 gir, 41 gir. Bir ton siparişim var. 38 de 39, 40, 41. Gel. Ha, insan olun lan. Oğlum lan insan mısın ya? Senin yeşil kart var mı? Gel kızım gel. Pis, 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 pis. Gel kızım gel. Sağlık güvencen var mı?
Yok.
He? Oğlum senin iki parmağını kesmek lazım ha.
Ne oldu bu ya?
Diyarbakır'da bir arkadaşım vardı. Nereden aklıma geldi lan? Çocuk 30 seneye bağlandı. İki parmağını kestirmiş. Akşama kadar 30 tane kimlik getirirdi oğlum bana. Akıllı ol oğlum. Burası İstanbul. Hızlı olma. Hadi tanesi 10 lira, 10 lira, 10 lira, 10 lira.
Al 3 tane 100 lira yaptık. 3 tane.
Reco. Büyükşehir gelirse haber edecekler değil mi? Arayacaklar. Abla gözün orada olsun. Abim 10 liraya ister misin abim? Ablam hoş geldiniz. Ablam 3 tanesi 100 lira.
Al 3 tane 100 liraya.
Bunları Bursa'dan özel...
Hayır, alabilir miyim?
Sizin mi? Özür dilerim ablam benim.
Al 3 tane.
Bursa'dan özel olarak getirtiyorum.
Al 3 tane 100 lira yaptık.
3 tane abla almış, parasını alacak.
3 tane. Al 3 tane 100 lira yaptık.
Abla.
3 tane 100 lira.
Çok kötü durumda. Geldim, koş. Koş, koş.
Koş la koş koş koş.
Abla koş. Abla. Koş, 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 koş. Al onu, al onu. Abla bir müsaade. Yakalarsa siker.
Paket araba 10 liraya. Ha, gözlükçü gitti.
Ulan sanki Suriye'den getiriyor, Lübnan'dan getiriyor, deve sırtında.
Ukrayna, Kıbrıs, İngiltere, Almanya, Lübnan hepsi hepsini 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 abla.
Lan kardeş, gelmiş bizim peşimize düşüyorlar. Lan deve sırtında getiriyorum sanki.
Cebi dolu cebi.
İki karton, iki karton alıyorum getiriyorum şuraya. Nasıl bu?
Bu 10 numara.
10 numara bu.
Çikolatalı yapıştır.
Baş tacı. Var mı bir emrin?
Cepte 13 Allah'a kendine iyi bak.
Seni seviyorum. Ayıktırırım ben seni.
Allah'a emanet.
Ulan ayıktırın dedim ha, ayıktırın ha. Baskıcının parasını vermedim daha. Lan oğlum kör müsünüz lan?
Şimdi ne yapalım?
Aç şunu, aç.
Ver şunu, ver parayı abla.
Aç. Aç, aç, aç. Al ablam al. Lan bıraksana lan.
Bakayım da.
Bak ablam bak, eşeğe bakma sen. Eşek bu. 2 kuruş kazanacağız. Nasıl baktırmıyor ablam? Al ablam al. Al ablam al. Ha kızım benim. Ha kızım.
O erkek.
Erkek maşallah.
Bize de izin versen mi?
Gel ablam gel. Buyur ablam. Dedim ha, uyandırın bizi dedim ha. Zabıta gelir dedim. Bak yakar bizi dedim. Lan 50 kere söylüyor. Bir adama var ya abi. Bir şey söyleyeceğim, zindaflı kelime kullanacağım abla burada. Anladın mı? Yok ablam yok, özür dilerim. Ama köpek diyebilir miyim abla?
Yeterince duyuyoruz lafları. Dur hele.
Piç, piç.
Kusura bakma abla. Baskıcı para istiyor. Zeytinburnu, Merter'de. Kumaşçı para istiyor abla. İstanbul'da yaşamak zaten zor. Bodrum'da oturuyor. Bodrum'un da bodrumu. 15 bin lira veriyor.
Başkan bir yol verirsen burası
Gel abim gel, özür dilerim, kusura bakma abi. Burada da araba geliyor. Ne yarrak yiyeceğim bilmiyorum.
Pezevengi mi?
Ya oğlum he işte burada herkes yolunda diyorum sana. Hızlı olacağım burada, yoksa yolda kalın. Ayıktın mı? Anlattığım gibi sana. Aşağıda duracaksın, araba geldi. Hoş geldin otopark ücreti. Ağzını yamultarak. Beyefendi hoş geldiniz. Bak. Bardağın haline bak. Görüyor musun? Ha? Yeğenimin siki kadar, yanlış anlama. Koparan koparan.
İki yudumla bitti abi.
Hayat gibi işte. Burada bir gördüğün insanı bir daha göremem. Para burada dönüyor. Ticaretin merkezi. Bir, neresi?
Taksim.
Hayır, Gaziantep. İki, ticaretin merkezi neresi? Hızlı olacağım burada. Yolda kalın. Reyhanlı. Üç, burası. Çay parasını öde. Takip et beni. Bayram sokağa doğru giriyor. Çay parasını öde gel. Paraya para demeyeceğim. Bekle sen. Abi iyi akşamlar. Saygılarımı sunarım. Baba iyi akşamlar. Bir köşede gidersin. Hello, good morning, hello, hello.